Herkese yepyeni bir günden merhabalar. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Beni soracak olursanız çok şükür ben de iyiyim. Yine nerede size açılış yapıyorum? İş arabasında tabii ki de. Ee, bugün günlerden pazartesi. Bakalım bu hafta komple video çekebileceğim mi çok merak ediyorum. Ee, videoyu başlattım. İnşallah bunu komple bugün bitireceğim. Ee, kendime öyle bir hedef koydum bakalım. Sizler ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? En sonki videomun altına çok yorum gelmiş. E, ayrıyetten Instagram'da da takip eden olmuş. Bir sürü kişi. Ve bir sürü kişi mesaj atmış. Çok çok teşekkür ediyorum. Ee, çok hoşuma gidiyor yani böyle mesajlar. Sevili, yani güzel mesajlar geldiği zaman çok hoşuma gidiyor. Gerçekten insan hani sevildiğini hissediyor ki zaten hani sevildiğimi biliyorum da <laughs> ailem falan olsun herkes çevremdekiler seviyor. Ama yine de böyle tanımadığın insanlar mesela hiçbir şekilde beni görmeden sadece ekran karşısında görüp sevenler e, tabii daha da çok mutlu ediyor. O yüzden böyle bir teşekkür etmek istedim. Şimdi bir müşterimi bıraktım. Hatta o müşterimin de bir bebişi vardı. İki haftalık mı? Artık üç haftalık olmuştur. Yeni doğdu. Üç aylık mı dedi? İki aylık. Üç aylık olmuştur. Aynen iki haftalık değil. Üç aylık olmuştur. Allah'ım minnacık böyle elleri, burnu, ağzı. <laughs> Bir de bir güleç bir bebek maşallah. Ee, Rabbim kaderini güzel eylesin mi denir? Nasıl denir? Bu şekilde şimdi galiba birazcık bir boşluk var. İş arkadaşım Funkacı e, gel istersen bir kahve içelim birlikte dedi. Şimdi Zentrale'ye tekrar gidiyorum. Hatta gelmek üzereyim. O caddedeyim. Bir kahve içeceğim. Ondan sonra bakalım gün içerisinde neler yapacağız.
Evet arkadaşlar, ben şimdi işten geldim. Saat vallahi yedi buçuğu geçti galiba. sekize gelmek üzere belki de. İşten sonra bir alışverişe gittim. Sizlere hemen şöyle ay aldıklarımı bir göstereyim. İlk önce şöyle çiçekler aldım. İkisi ayrı ayrıydı. Ee, şöyle kendim Blumenstrauß yapayım dedim. Her neyse şöyle iki paket çilek aldım. Domates aldım iki paket. Daha sonra şöyle minik paprikalar aldım. Şurada iki paket limon var. Avokado aldım. Şöyle bir tane mango aldım. Mini mozzarella aldım. Bir de normal mozzarella aldım. Şöyle marul, yoğurt, sıvı yağ ve zeytinyağım bitmişti. Onlardan aldım. Bir tane süt aldım. Şöyle üç tane muz aldım. Daha sonra Lidl'e böyle pijamalar gelmiş. Ee, iki tane şu modelinden aldım. Daha sonra şöyle siyah çamaşırlarım için bu yumuşatıcıdan aldım. Şöyle e, pirinç aldım. Sarımsak, iki tane tereyağı. Sonra şöyle iki tane e, salata buldum. Bulgurlu, nohutlu. Bir de sebzeli şöyle bir bulgur salatası. Bir de e, mercimek salatası. Değişime gitti. Bakalım işe giderken yanımda götürürüm. Yerim diye düşündüm. İki tane bu Gartenkresse'den aldım. Bunun Türkçesini bilmiyorum. Bunu ben ekmekleri böyle yağladığım zaman Frischkäse'li üzerine e, kesip koyduğunuz zaman çok lezzetli oluyor. Daha sonra şöyle sıvı deterjan. Sıvı deterjan mıydı? Ondan sonracıma bir de şöyle saklama kabı aldım. Aldıklarım bu şekilde. Ben şimdi şunları bir kaldırayım. Ondan sonra yemek hazırlığına girişeceğiz. Evet, ben Ay ne bulaşı. Alışverişimi yerleştirdim. Dün akşam bu maş fasulyesini ben haşlamıştım arkadaşlar. Daha sonra içine birazcık fazla haşlamışım bunu. Bir de nohut attım. Daha sonra böyle soğuk ayran aşı çorbası gibi bir şey yapayım dedim. Baharatladım. Buzdolabına koydum. Şimdi bundan yiyeceğim. Şuraya e, hollandaise sosu e, ısıttım. Hatta göstereyim şöyle. Kuşkonmaz e, pişiriyorum. Kuşkonmazın üzerine de olmazsa olmazı hollandaise sosu. Onu da almıştım geçen. Şöyle. Bakın o zaten pişmişler güzelce. Bunu şimdi çıkaracağım. Üzerine sosunu koyacağım. Bir de çorbamı, yani o <laughs> ayran gibi bir şey mi içeceğim. Ondan sonra yerleri bir süpüreceğim. Bakın leş gibi şu an. Ama yapacak yok. Şimdi kuşkonmazın üzerine sosumu ilave ediyorum. Ay çok lezzetli oluyor bunların ikisi ya. Gerçekten kuşkonmazın çıktığını görünce acayip sevindim yine. Çünkü çok seviyorum. Çorbasını da çok severim. Bu şekilde yapıp yemesini de çok severim. Acayip lezzetli oluyor. Şunu da alalım. Bu şekilde. Ve birazcık da bundan koyalım. Getireyim. Bu da serin serin şimdi güzel gidecek. Bu arada ben turşu da yaptım az önce. <laughs> Size hemen göstereyim ne yap, nasıl yaptığımı ve ne koyduğumu. Erik turşusu yaptım. Eriklerim vardı, çağlam vardı. Bunun içerisine ee, bir buçuk yemek kaşığı kaya tuzu, yarım çay bardağı sirke, e, iki tane limon koydum. Yani şöyle iki dilim. Ondan sonra üzerine kaynar su koydum ve böyle ters çevirdim. Şimdi bir gün böyle bırakacağım. Ondan sonra buzdolabına, yani öbür tarafına çevirip buzdolabında bir hafta bekleteceğim. Tarifte öyle yazıyordu. Bakalım inşallah tutar. Nasıl olacak çok merak ediyorum. Arkadaşlar ben mutfakları güzelce kaldırdım. Makineye çamaşır attım e, o sırada. E, o da az sonra bitmek üzere. Şimdi yarınki yanıma götüreceğim shake'imi yapacağım. Yarın canım böyle bu ara pek ekmek, yani ne bileyim kahvaltı tarzı bir şey çekmiyor. O yüzden böyle shake yapacağım. Şimdi malzemelerimi sayayım. Göz kararı yapacağım bu arada. Birazcık çilek, yarım muz, birazcık da mango koyacağım. Sonra e, Haferflocken koyacağım. Tatlandırmak için birazcık tarçın. Süt ile birlikte güzelce çırpacağız. Bakalım ortaya nasıl bir şey çıkacak. Şöyle yarısını kullanacağım. Mangonun da.
Şu kısmını kullansak yeterli. Oo, çok güzel duruyor mango. Of, mango o kadar lezzetli ki. Ekşi ekşi. Ay çok güzel. Çok severim ekşi meyveleri. Fazla kullanmayacağım. Şunları şöyle içine koyayım. Daha bunu böyle alalım. Bakalım. Hem de bu yeni mikserimi deneyeyim bakalım. Blender'ımı. Nasıl? Ee, güzel mi değil mi? Güzel küçük yapacak mı? Hep birlikte denemiş olacağız. Çilek de çok güzel kokuyordu. Güzel kokuyor hala. <laughs> Kokuyordu derken sanki şu an kokmuyormuş gibi. Acayip mis gibi. Şöyle bakalım. Bu da bayağı gerçekten yumuşacıkmış. Tam olgunlaşmışına seçtim ki şey olmasın diye. Şu çöpümü bir atayım önce. Elimi de bir yıkayayım. Şimdi bunu koymamıza gerek yok. Seni bir kaldıralım. İçerisine bir tatlı kaşığı, bir tatlı kaşığı mı koysam? Bir buçuk yapalım. Bir buçuk yemek kaşığı e, yulaf koydum. Şöyle birazcık tarçın ve şimdi birazcık da süt ilave edeceğim. İçerisine birazcık da şey atayım dur. Buzluğumda e, yaban mersini vardı. Buzlanmış bir şekilde. Dur çok şey.
Birazcık da bundan atayım. Hem renk de vermiş olur. Ay. Hemen de elim renklendi. Hadi bakalım. Bismillah diyoruz ve ay bu nasıl bir şey? Şimdi biraz daha süt ilave edebiliriz buna. Birazcık koyu oldu. Şöyle. Tatlandırmak için de Agavendicksaft koyacağım. Az bir şey. O da buradaydı. Bundan tatlandırmak için. Hatta direkt birazcık ilave edelim. Tamam. Ay çok tatlı ama. <laughs> Acayip hoşuma gitti. Ay dur, kapanmadı şimdi. Her yere sıçramasın. Tamam. Yalnız çok da güzel yaptı. Ay dur, bismillah. Bakın. Bayağı tadına bakalım. Aa, çok lezzetli. Ay çok güzel olmuş. Buna galiba sabah birazcık daha süt ilave edebilirim. Çünkü şimdi bu yarına kadar güzelce içine çekmiş olacak. Ay ama çok lezzetli. Bunun kapağını da kapatalım. Bunu buzdolabına koyalım. Şöyle suyumu da hazırladım. Bunun tatlılığı peki. Bunu da geçen ee, Hosman'dan almıştım altı euroya. Çok hoşuma gitti. <laughs> Şimdi bunların ikisini buzdolabına koyayım. Yarına kadar güzelce bir soğusun. Evet arkadaşlar, ben şöyle evi güzelce bir süpürdüm. Zaten pek bir şey yoktu buralarda. Çamaşırlarımı da astım çok şükür. Artık sizlere bir kapanış yapayım. Ay şöyle çiçeğimi de yapayım. Ay ne kadar güzel oldu bunlar. Her neyse, daha fazla lafı uzatmayayım. Ben bayağı yorgunum şu an. Ee, çamaşır makinesinin durmasını bekledim valla. O da çok şükür bitti. Artık yatışa geçeceğim. Ee, inşallah bu vlogumu da beğenmişsinizdir. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Yeni bir vlogda görüşmek üzere.